Anladım. Anladım. Şimdi nasıl durumu? Anladım. Tamam, sağ ol Hayricim. Heh, mahvoldum ya. Ya allak bullak oldum. Beynimden vurulmuşa döndüm. İnşallah, inşallah. İnşallah. Hayri, şimdi ben Ender Hanımları aramayayım. Senden alırım haberleri ha. Tamam, sağ ol. Sağ ol, teşekkürler. Allah kahretsin.
Ağır mı?
Hayır, hiç umut yok diyorlar. Allah kahretsin. Çok kötü oldu bu, çok.
Ah ne yazık.
Peki intihar mıymış gerçekten?
Ne be, cinayet, cinayet. <laughs> Kimin işlediğini de hepimiz biliyoruz zaten.
Ya, ya ne diyorsun sen ya?
Erdoğan'ın ne ilgisi var?
Son dakika haberiyle bir sıcak gelişmeyle karşınızdayız maalesef.
Yine veriyor.
Dün akşam saatlerinde hastaneye kaldırılan eski milletvekillerinden Turaner Alagöz'ün hayatını kaybettiği bilgisi şu an elimize gelen bilgi. Tekrar edeyim, Turaner Alagöz hayatını kaybetti maalesef.
Erdoğan'ın ne ilgisi var dedim.
Vardı değil mi? İntihar edecek geri zekalı herif vardı.
Lan adam öldü be, öldü. Ne diyorsun
Baba!
Reşat!
sen, öldü!
Erdoğan!
Erdoğan, bu olayların seninle ne ilgisi var?
Anne bir dur Allah aşkına ya.
Sor. Sor bakalım adama kim tuzak kurmuş, sor oğluna, sor.
C D'yi alırken hiç öyle söylemiyordun ama.
Baba sakin ol. Sus, sus. İkinizin de gırtlağını sıkarım şurada.
Ya ben ne yaptım? Yalan mı? Bizi bu hale getirenin, bizi mağdur edenin kim olduğunu herkes görsün diyordun.
Erdoğan yeter!
Durumun buraya geleceğini hiçbirimiz tahmin etmemiştik.
Nankörsün sen. Sahtekarsın.
Bak kes sesini pislik!
İşler iyiyken keyfin yerinde, işler b***nca kenara çekil Erdoğan'ın üstüne at.
Ya tamam.
Bulsun işte sen. Kaybolacağım ortadan, görmeyeceksiniz bir daha yüzüme olacak.
Sen önce pisliğini temizle. Bana bak hey! Bana bak. Bu pislik üstüme bulaşırsa ikinizi de reddederim. Anladın mı? İkinizi de! Duydunuz mu beni?
Ben artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Hiçbir şey.